Herkes iştahı neyse onu çeker. Sofraya konulan nimetler kalpte pişenlerdir. Ama tabii çocuğun iştahı başkası çeker. 10 yaşındakinin iştahı başkasını çeker. 30 yaşındaki başkası çeker. Bu böyledir yani. Onun için biz yükselmeye bakalım. Daha iyi kul olmaya bakalım. İştahımız bunları çeksin. Sultan Bayezid'in söylediği gibi Şaribtul mahabbete ke'sen bi ke'sin. Ben diyor aşkı kadeh kadeh içtim. Sultan Bayezid Bestami Hazretleri, bu evliyalar sultanı. Nakşibendi meşayihinden. Ben muhabbeti kadeh kadeh içtim. Ma nefide ve la ravaytu diyor. Ne kadeh bitti ne ben kanabildim diyor. Ne ben doyabildim yani. İşte Allah'ı tanımanın, muhabbetin, marifeti ilahin tarifi bu. Devamlı içeceksin. İçtikçe daha çok isteyeceksin. İçtikçe daha çok isteyeceksin. O vakit tek derdin olur. Allah'la olmak subhanahu ve teala. Allah'la olmadığım anları günah bilirim o zaman. Celle Celaluhu. Öyle demiş büyükler. Yine Saadettin Kaşgari Hazretleri diyor ki, avam-ı nasın, normal insanların günahı harama düşmektir. Ama Allah ehlinin günah diye saydıkları şey Allah'tan gafil olmaktır diyor. Bir an gafil olmayı en büyük günah bilirler. Hep Rabbi Celle Celaluhu onu izliyor. Murakabe hali bu. Hep bu halde. Subhanahu ve Teala. Yaptığı işte, oturması, kalkmasında hepsinde Rabbini razı etmek üzerine kurulu düzeni. Bu en üst noktayı bilmek, en üstlere gözünü dikmek lazım ki aşağılarda oyalanmasın diye kul. Yoksa biraz ufak tefek ibadetleri yapıyor, çok bir şey yaptım diye kenarıya geçiyor. Maalesef. Böyle bir kulluk öğretmedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz ne öğretti? Bir az sonra ölecekmiş gibi hareket et. Bu müthiş bir tartıdır. Bir az sonra ölecekmiş gibi. Ne yapacağım biraz sonra ölecekmiş gibi adam boş iş yapar mı? Yok. Dolu dolu geçirir. Birazdan Azrail gelecek denilen adam. Onun için dolu dolu geçirmek lazım. Boş boş geçirenler çok diye kendini kandırmamak lazım. Ne kadar çok da olsa hepsini yakacak bir cehennem var. Bazı acayip acayip böyle cahil insanlar olur olmaz kelimeler söylüyorlar. Yahu cehenneme bana yer mi kalır diyor. Kur'an-ı Kerim'i hiç duymamış, ayetlere hiç bakmamış. Rabbimiz Subhanahu ve Teala cehenneme seslenecek. Helim tele'ti diye Kaf suresinde buyuruyor. Doldun mu? Cehenneme doldun mu? Cehennem ne diyecek? Hel min mezid. Var mı daha ya Rabbi? Gönder.
Onun için herkes yapıyor canım ben de yapıyorum diyen, herkes cehenneme gidiyor ben de gidiyorum diyebiliyorsa yapsın. İnsanların çokları şeytana tabi olma yolunu seçmiş. Onun için biz herkes yapıyor diye biz de yapalım diyecek insanlar değiliz. Bizim kelam-ı kadimimiz, Kur'an-ı Kerim'imiz var. O Kur'an'ı bize getiren Resul-i Ekrem'imiz var sallallahu aleyhi ve sellem. O ne öğrettiyse biz öyle eder işleriz. Boş işleri bırakırız yani. Onun için o ki yapmak gereken zikir ehli olmak, zikir ehliyle olmak. Bunu da bize söyleyen Kur'an-ı Kerim'idir. فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmiyorsanız zikir ehline sorun diye Allah fermanını buyurdu. Sorun zikir ehline, öğrenin. Zikrettiği Rabbinin kim olduğunu öğretsin. Öğrenmedikten sonra yaşanan hayat berbattır. Kalıbı getirdiğin ibadete kalbi getiremediysen İslam'ı anlamamışsın demektir. Onun için bakıyoruz, namaz kılıyor adam. Allah Allah. Namaz ne diyor ayeti kerimede? Estağfirullah, bismillah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz kötülüklerden alıkoyar. Çirkinliklerden alıkoyar. Adam 50 senedir namaz kılıyor. Yine cimri, yine gaddar, yine zalim, yine hain. Allah Allah. Ayet böyle diyor ama. Namazın bunu düzeltmesi lazım. Ama düzelmemiş. Ha, demek ki Efendimizin öğrettiği gibi kılmıyor namazı. Öyle kılmıyor. Kalıbı getirmiş, kalbi daha getirememiş namazı demek ki. Kalbiyle kılacak namazı. Kalbiyle secde edecek. O zaman olur. Kalbiyle secde etmek ne demek? Alnını yere koydun ya, kalbini yere koymak demek. Ya Rabbi senin bütün emirlerin başımın üstüne demektir. Ondan sonra ne zor gelebilir ki kula? Evet, Allah'ı zikredelim. Bu ulu yollar, ulu evliyanın sözleri bazen bize böyle sert gelebilir, ağır gelebilir. Ne edelim? Allah'ı zikredelim. Asıl sert olan biliyor musunuz? Onlar değil, bizim kalbimiz. Kalp katı olduğu vakitte geleni kabul etmiyor böyle. Onun için ne diyorlar? Zikr yap. Allah'ı zikret, kalp yumuşasın. Yumuşadığı vakte şekil alır. Suyu alır. Bereketi alır. Bereketlenir. Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı namaz gibi namaz kılmak. Allah'tan başka hiçbir şey kalbine hiç gelmeden. Allah Allah. Kaç defa kılmışlığımız vardır ki? Sahabe-i kiram gibi kılmak. Kaç defa kılmışlığımız vardır ki?
Bunun da bir yolu var, bir usulü var. Bu tarikatlar bunun için vardı işte. Bunun için Osmanlı'nın o zamanında İstanbul'da 700 tarikat vardı. Her an Allah'la olmayı öğretebilmek için Subhanahu ve Teala.